Putin de diyor ki ben de Sayın Erdoğan'a ben çok iyi işler yaptık onunla, ben çok güveniyorum. Tayyip Bey'e çok güveniyor. Bak bunu söyleyeyim. Putin. Putin de her zaman söylüyorum. Putin Türkiye içinde bir şanstır, dünya içinde bir şanstır. Bakın Avrupa felakete götürdü kendini Amerika ile işbirliği, İngiltere'yi ve Amerika'yı dinleyerek. Fakat Avrupa'nın durumu şimdi ne alemde?
Oraya geçmeden biraz daha Çin'le devam edebilir miyiz hocam? Şimdi bugün bir tane BRICS Şii haberi hazırladık. Burada da enteresan bir durum var. Astana zirvesi dedi, Sayın Putin'in Astana zirvesinde görüşeceğiz dediği şey aslında Şangay İşbirliği Örgütü'nün zirvesi. Ve
Fark etmez yani, iç içe girmiş örgütler bunlar.
bu dönemde ŞİÖ'nün başkanlığını Çin yapıyor. Dolayısıyla Doktor Barış Adıbelli Ulusal Kanal'a önemli bir değerlendirmede bulundu ve şunu söylüyor. Aslında diyor Putin-Erdoğan görüşmesi de diyor Moskova'da değil Pekin'de belirlenmiş olabilir diyor. Bir hal alıyor.
Hakan Fidan'ın bu ziyareti Dışişleri Bakanlığı'nda hazırlanmış, Tayyip Bey'in onayından geçmiştir. Yani çünkü zaten Hakan Fidan'ın bunlar ekip olarak Batı'ya daha yakın ekipler. Yani böyle bir Asya dönmeleri yoktur. Ama Dışişleri Bakanlığı ve Tayyip Bey'in onayıyla bu dosyalar Dışişleri Bakanlığı'nda hazırlandı. Ve bunları uyguluyor Hakan Fidan.
Burada çalışılmış bir plan var diyorsunuz.
Çalışılmış plan var. Öyle kendi başlarında biz kafamız kızdı bu tarafa dönelim falan değil bu. Ama doğru bir şey yapıyorlar. Ama bunun tabii arkasını getirmek lazım. Çünkü Asya ülkelerinde özellikle Rusya ile ilişkilerinde açık olacaksın. Yani verdiğin söz tutacaksın. Batı'da tutmayabilirsin. Batı'da yalan söylemek, hırsızlık, mırsızlık, sahtekarlık. Senin mesela şu anda bizim paramızı çalmışlar değil mi? Beni uyarıyorlar, seni mahkemeye verecek demiş Amerikalılar. Niye? Amerika'ya hırsız demişsin. Adam paramızı çalmış. Tayyip Bey söylüyor, 1 milyar 450 milyon dolar para verdik, parayı geri vermiyorlar. Ortaktan da çıkardılar bizi diyor. İngiltere zaten o hırsızlık ayıp değil orada. Bu Çin'e neler yaptığını, bak gençlere söylüyorum. Çin'de bütün ayaklanmalara bakın. İngiltere ve Amerika'nın baskılarından bıkmış ayaklanmış insanlar. En son komünizm getiriyorlar da kurtuluyorlar. Yani Mao sosyalizmi getirerek ülkeyi kurtardı. Ya bunlara kurtulamıyor. Sene 1848. Amerika Çin'e ultimatom veriyor. Diyor ki Hindistan'da uyuşturucu ne diyorlar ona?
Afyon.
Marihuana değil de afyon üretiliyor.
Afyon hocam.
Bu İngilizler bunu oradan alıp Çin'e satıyorlar ve Çin'den de orada ürettikleri çok batıda istenen, arzu edilen çok ürünler var. İpekler falan filan. Bunları alıyor ve İngiliz uluslararası hareket eden şirket de çok para kazanıyor bu işten. İngiltere tabii bolluk artıyor, zenginleşiyor.
Çin diyor ki insanlar bunlara biraz engel koyalım. Çünkü insanlar artık uyuşturucu müptelası olmaya başladı. Amerika diyor ki ya kapıları açacaksın ya da bunu savaş nedeni sayarım. Çin 100 sene savaşıyor. 1848-1949. 100 sene savaşıyor emperyalizmden kurtulmak için. Yani Çin'i zorla sosyalist yaptılar. Adamlar başka çareleri kalmadı. Ha, Avrupa'da sıkıştıkları zaman sosyalizme gitmediler. Gitmiyorlar. Neye gidiyorlar? Dünyadan çünkü sömürüden pay aldıkları için diyorlar ki ya biz diyorlar geçici olarak buradaki radikal grupları kullanalım. Radikal sağ grupları. Toplumu biraz kontrol edelim. Sonra tekrar sosyal demokrasiye döneriz. Batı onu yapıyor.
<clears throat> Avrupa'ya geçmeden son bir şey hocam, izleyicilerimizle paylaşalım. Flake'tan bahsettik. Ama şunu söyleyelim, siz bağlamıştınız zaten. ABD Büyükelçisi Flake bir televizyon kanalına konuşuyor. Orada diyor ki Erdoğan ile Biden gelecek ay Washington'da programları uyuşursa bir araya gelebilir. İşte NATO müttefikiyiz.
Yani açıkça diyor ki rica ediyorum Biden'la bir görüştürelim sizi. Tayyip Bey'e bunu söylüyor. Amerikalılar bu kadar söyler.
Dün Putin Erdoğan'la görüşeceğini açıklamasının hemen ardından bu çıktı.
Bu çıktı. Onun için büyük bir yarış var ama bizimkiler yanar döner olmaması lazım.
Güven vermeleri gerekiyor.
Tabii güven vermesi lazım. Hele Rusya bu işte şakaya gelmez. Rusya'ya güven vereceksin kardeşim. Putin Tayyip Bey'e güveniyor.
Hı hı.
Her seferinde de söylüyor. Bu dosyaları da Dışişleri Bakanlığı Allah razı olsun onlardan güzel güzel bir planlama yapmışlar. Onun için diyorum Dışişleri Bakanlığı çok kaliteli görev yapmış elemanlar var. Ha bazı akılsızlar var. Emekli olmuş bir iki tane şey dinledim. Bir tane bir partinin sözcüsü mü neymiş? Büyükelçilik yapmış. Ya kardeşim ya. Zelenski mi konuşuyor şaşırıyorsun ya. Zelenski gibi konuşuyor adam. Onun için çok kaliteli bizim dişlerinde elemanlar var. İyi dosyalar hazırlamışlar.